Batılı ilahiyatçıların yazılarından esinlenerek bu videoyu size hazırladım. Hristiyanlık günümüzde 2.3 milyar inananıyla dünyadaki en kalabalık din. Katolik, Ortodoks ve Protestanlık ana kollarına ayrılarak birçok dine de tartışma konusu olmuştur. Türkiye'de kesin olmamakla beraber 200 ila 500 bin arasında Hristiyan bulunmaktadır. Aynı şekilde dünyanın farklı yerlerinde de birçok Hristiyan vardır. Örneğin Mısır'ın nüfusunun %12'si, Suriye'nin %10'u, Lübnan'ın %40'ı, Ürdün'ün %7'si, Afrika kıtasının yaklaşık yarısı, Amerika kıtasının %80'i Hristiyandır. Hadi şimdi 2000 yıl öncesine gidelim. Yani Hz. İsa'nın doğuşuna. Kur'an-ı Kerim'e göre Hz. Meryem bakireydi ve insanlardan uzakta Filistin toprakları diye tahmin edilen doğu bölgesinde yaşıyordu ve Cebrail ona insan kılığında görünerek şöyle dedi: Ben yalnızca Rabbinden gelen bir elçiyim. Sana tertemiz bir çocuk armağan etmek için buradayım. Kur'an-ı Kerim Hz. İsa'nın doğumunu Allah'ın kudretiyle gerçekleşen bir olay olarak izah ederken, peki Hristiyan dininin Hz. İsa'nın sırlarla dolu doğumuna getirdiği yorum ne? Hristiyanların kutsal kitabı İncil'ler bu konuya çok değinmese de birkaç ayetle bahsetmişlerdir. Örneğin Luka İncil'i şöyle demiştir. Meryem meleğe bu nasıl olur, ben erkeğe varmadım ki dedi. Melek ona dedi, kutsal ruh senin üzerine gelecek, en yüce olanın gücü üstüne gölge salacak. Bunun için doğacak olan kutsal ruh Tanrı oğlu denecek. Luka İncil'indeki bu ayette yazılanlar aynı Kur'an-ı Kerim'deki gibi Cebrail'in Bakire Meryem'e görünüşü ve ona bir erkek çocuğu getirdiği söylemesi. Buna karşılık Meryem'in korku ve şaşkınlık dolu tepkisi içeriyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de ve Luka İncil'inde ortak olan tek yer burası. Luka İncil'i Hz. İsa'nın babasız dünyaya gelişini kabul ediyor. Kur'an-ı Kerim'de bununla ortak noktayken Kur'an-ı Kerim'de uyuşmayan tek farkı ve en büyük farkı Hz. İsa'yı Tanrı'nın oğlu olarak tanıması. Hz. İsa'nın doğumu hakkında tartışılan bir diğer konu da doğumunun nerede gerçekleştiği. Bu konuda Kur'an-ı Kerim ayrıntılı bir yer belirtmezken sadece Hz. İsa'nın doğu bölgelerinin birinde dünyaya geldiğini söylüyor. İslam kaynaklarımızda Hz. İsa'nın nerede doğduğuna dair açık bilgiler bulunmamaktadır. Hristiyanlıkta ise İncil'lerinde nerede doğduğuna dair açıkça söylemler bulunmaktadır.
Luka İncil'inde geçen ifadelerde ve bazı batılı teologlara göre Hz. Meryem Beytül Ahim kasabasındaki bir ahırda Hz. İsa'yı doğurmuştur. Halk bu duruma çok şaşırmıştı. Çünkü Hz. Meryem evli değildi ve eline erkek eli değmediğini, bu bebeğin Tanrı tarafından rahmine düşürüldüğünü iddia ediyordu. Hz. İsa'nın doğumundan bahsettikten sonra şimdi hayatından ufak bir bahsedelim. Hz. İsa'nın üzerinde bu kadar durmamızın sebebi Hz. İsa'yı anlamadan Hristiyanlığı yorumlayamayız. Çünkü Hristiyanlığın en belirgin vasfı Hz. İsa ile ilgili inanç ve telakkiler üzerine temellendirilmiş bir din olmasıdır. Bu sebeple Hz. İsa'nın kimliği, tabiatı ve mesajı Hristiyanlık tarihi boyunca çok tartışılmış, onun hakkında pek çok eser alınmıştır. Ancak hayatına, özellikle de çocukluk ve gençlik yılına dair birinci derecede kaynaklar oldukça sınırlıdır. Çünkü Hristiyanlık teolojisinde Hz. İsa'nın dünyevi hayatından çok ölümü, dirilmesi, semaya yükselmesi önem taşımaktadır. Bundan dolayı Hristiyanlarca muteber ve kutsal sayılan bugünkü İncil'lerde onun dünyevi hayatına fazla önem verilmemiş, dünyevi hayatını ön plana çıkaran çocukluğu ve gençliği hakkında bilgiler veren diğer İncil'ler ise sahte olarak kabul edilmiştir. Hz. İsa ile ilgili Hristiyanlık dışı kaynaklar ise yok denecek kadar azdır. Hz. İsa'nın peygamber başlangıcından bahsedecek olursak Hristiyanlık kaynaklarına göre, özellikle de İncil'lerine göre Hz. İsa'nın tebliğ faaliyeti Yahya tarafından vaftiz edilmesi ve şeytan tarafından denenmesinin ardından başlamıştır. Hz. İsa'nın 1 veya 3 yıl süren tebliğ faaliyetinin İncil'lerden hareketle tam bir kronolojisini çıkarmak zordur. Çünkü bazı olaylar İncil'lerin bir kısmında yoktur. Bazıları da farklı tarihlerde irtibatlandırılmaktadır. Hz. İsa'nın hayatından bahsettikten sonra Hristiyanlığa şimdi giriş yapalım. Hristiyanlığın kurucusu Meryem oğlu İsa'dır. Fakat günümüzde Hristiyanlar Hristiyanlığın asıl kurucusu olarak Aziz Pavlus olarak göstermektedir. Bunun sebebi Aziz Pavlus'un Hristiyanlığa yeniden bir reform kazandırıp onu yenilemesidir. O yüzden Aziz Pavlus Hristiyanlarca ayrı bir önem belirtmektedir. Müslümanlarca Nasraniye, Mesihiye ve Museviye isimleriyle Hristiyanlar anılmaktadır.
İnanç esasları teslis inancı merkezli şekillenmiştir. Teslis inancı aslında hepimizin bildiği gibi evreni yaratan güç, oğul, asli günahtan insanları kurtaran yani isa, üçüncüsü ise kutsal ruh yani insanlara iyiliğe aşılan manevi güç. Kutsal ruh her insanda bulunur ve güvercin olarak temsil edilir. Hristiyanların peygamberlik inancına gelecek olursak, Hristiyanlarca Hz. isa peygamber olarak kabul edilmiyor. Çünkü onu insan suretinde bürünmüş Tanrı'nın hali olarak gördüklerinden onu Tanrı olarak kabul ediyor. Hatta vahiy inancı da buna göre şekillenmiştir. Bu durumu batılı din tarihçileri şöyle yorumlamaktadır. Bütün dinler arasında Yunan mitolojisinden en çok etkilenen Hristiyanlık olduğunu söylemişlerdir. Tanrı'nın dünyada insan suretinde görünümü olan Hazreti İsa'yı da Hristiyanlığın bu şekilde yorumladığını ve Yunan mitolojisinden geldiğini din tarihçileri iddia etmektedir. Hatta Hristiyanların vahiy anlayışı da buna göre şekillenmiştir. Hz. İsa'nın kendisini bizzat yaşayan vahiy olarak görüyorlar. Her yaptığını, her söylediğini vahiy olarak kabul ediyorlar. Onu insan olarak bile düşünmüyorlar. Şimdi gelelim kutsal bayramlarına. Şükran Günü Hristiyanlarca Hz. İsa'nın son akşam yemeğinin canlandırılmasıdır. Noel, Hz. İsa'nın doğumu kabul edilir ve Hristiyanlarca bir veya iki hafta kutlanır. Paskalya Bayramı Mart sonu Nisan başlangıcı kutlanır. İstanbul'da da her sene 6 Ocak'ta yapılan Boğaz'dan haç çıkarma töreni vardır. Rum cemaatinin Tofata diye adlandırılan bayramlarıdır. Bu tören İsa'nın vaftizci Yahya tarafından vaftiz edilmesini anmak amacıyla boğazın soğuk sularından haç çıkarılarak yapılır. Ne yazık ki geçen seneye kadar her sene sorunsuz yapılan bu haç çıkarma töreni geçen sene beklenmedik bir protesto ile karşılaşmıştı. Yeniçeri ve Fatih Sultan Mehmet kıyafetlerini giyen birkaç kişi bu töreni engellemek için protesto yaptı. Halbuki bilmiyorlardı o giydikleri kıyafetteki padişah bu insanların dinlerini özgürce yaşamasına izin vermişti. Dini ritüellerden biri de günah çıkarmaktır. Katolik mezhebinin uygulamasıdır. Dikkat ettikleri nokta şudur. Papaz günah işleyen kişiyi görmemelidir. Paravan veya perde arkasından kişinin günah itirafını dinler ve onun için bağışlanma diler. Ama günümüzde casus faaliyetlerinin de yürütüldüğü bir ortam hazırlandığından Hristiyanlar tarafından çok eleştirilmiştir.
Hristiyanlık içinde yüzlerce alt mezhep, cemaat ve tarikat vardır. Normanlar, Amerika'daki Evangelistler bunlardan sadece birkaçıdır. Bazı Hristiyan gruplarda misyon adı verilen bir faaliyet vardır. 18 ila 20 yaş arası gençlerin Afrika ve Asya ülkelerine dolaşarak birkaç yıl süren Hristiyanlaştırma çalışmaları yaptıkları bilinir. En büyük etkinlik alanları ise Uzak Doğu ve Afrika'dır. Özellikle Çin'de pazar ayinlerine katılanların sayısının tüm Avrupa ülkelerinden fazla olduğu söylenmektedir. 20. yüzyılda Çin'de Hristiyanlık Batı emperyalizmle özdeştiriliyordu. Komünist Çin rejimi 1948'de tüm misyonerleri sınır dışı etmiş ve kiliselerin çoğunu kapatmıştı. Ancak 80'lerde bu yasakların kalkmasıyla tekrar yayılmaya başladı. 1948'de 4 milyon olan Çin'deki Hristiyan sayısı şu an 75 milyona ulaşmış durumda. Ancak çoğu uzman şunu da eklemektedir. Hristiyanlık geri kalmış ülkelerde hızla yayılırken daha gelişmiş ülkelerde ve bilgiye ulaşmada hiç sınırı olmayan ülkelerde aynı hızda azalmaktadır. Örneğin Avrupa'daki bazı kuzey toplumlarında nüfusun %70'e yakını deizme, yani dinlere bağlı olmayan tek tanrı anlayışına ya da ateizme daha çok yöneliş gösteriyor. Önümüzdeki 50 yıl içinde dünyada tüm dinlerin nüfusunda büyük düşüş yaşanacağı ve inanç algısının günümüzden daha farklı boyutlara ulaşacağı uzmanlar tarafından düşünülüyor. Bakalım uzmanların dedikleri gibi olacak mı? Bekleyelim ve görelim. Yine de güzel bir dünya için dinsel ayrışma değil, insani yakınlaşmayı unutmamak gerek. Daha fazla içeriğe ulaşmak için kanala abone olmayı unutmayın.